Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Sağtur mevkisine geldik. Sağtur mevkisinde denize, hatta burada Denizli Öğretmenler Plajı var, Huzur sitesi var, Büyük Anadolu Otel'in önünde büyük bir halk plajı var. Ücretsiz olarak giriş yapabileceğiniz ve sahili de gerçekten çok güzel olan, sahile sahip olan buradaki denizlere ortalama yürüme mesafesiyle arkadaşlar 1 kilometre, araçta 2 dakika içerisinde denize, sahile erişim sağlayabileceğiniz bir konumdayız. Bugün sizlere arkamda görmüş olduğunuz bu 4 katlı havuzlu tam müstakil 252 metrekarelik bir arsa payına sahip olan full eşyalı ve en önemlisi köşe başı arkadaşlar. Bakın ana yolumuz burası. Drone çekimlerini biraz fazlasıyla yaptım çünkü hem konumu görün. Şimdi Didim çarşı merkezine uzağız ama burası da kendince bir şehir oluştu artık. Hep villalar var. Genelde daireler yok. Hep böyle 2 katlı ya da 2,5 katlı ya da bu şekilde kottan bir pay alan villalarda 3-4 katlı olan villalarımız var arkadaşlar. Konum itibariyle, bölge itibariyle drone çekimlerini bu sebepten dolayı yaptık. Şurada bir ana yolumuz var. Yani denizlere giden ana yolumuz burası. Giriş yaptığımız gibi yoldan ara yoldayız. İkinci villamız ve köşe başındayız. Bu yol şu anda şuradaki arsalardan dolayı açık değil ama ilerideki villaların yapım ve koordinatlarına baktığımız zaman zaten burada yol olduğunu Ada Parsel uygulamasından da görüyoruz. Fiyatı söyleyelim hemen. Şimdi full eşyalı bir villa izleyeceksiniz. Evin içerisini gezeceğiz. Ev gerçekten çok büyük. Biraz vaktinizi alacağız ama bence sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü toplamda 4 katlı full eşyalı ve 11 milyon 850 bin TL satış rakamımız var. Mal sahibi içeride kendisi yaşıyor ve bir önemli özellik daha söylüyorum. Şu anda içinde yaşadıkları mal sahipleri kendileri yaptı arkadaşlar bu villayı. 4 senelik bir villa. 2020'nin 5. ayında bitirmişler ve toplam 2 senelik bir inşaat süreci olmuş. Yavaş yavaş işte sulaya sulaya, bekleye bekleye. Bizim mesela villalarda genelde çatlaklar oluşmasının sebepleri hep böyle 6 ayda 7 ayda villalar bitiyor. Hep bu sebepten dolayı oluyor. Ama burada öyle bir sıkıntınız yok. Direkt kendileri yaptığı için 2 sene boyunca arkadaşlar yavaş yavaş temeli otura otura, bina otura otura, sulaya sulaya, betonu gerçekten böyle sert kıvama getirene kadar bekleye bekleye yapmışlar ve gerçekten çok sağlam bir hem altyapısı var hem de temeli var. Onu da söyleyelim. 11 milyon 850 bin TL full eşyalı. Evde ne görüyorsanız hepsi videonun içerisinde kalacak. Didim içi takas tekliflerine de açığız. İki tane girişimiz var. Öncelikle buradan giriş yaptık. Daha sonra diğer girişe de çıkacağız. Araç otopark girişimiz burada. Bakın Didim'deki en büyük kapalı garajlı villaya sahip olabileceksiniz. Otomatik panjurumuz var. Uzaktan kumanda ile çalışıyor. Bakın buraya yan yana iki tane araç koyabilirsiniz. Küçük bir aracınız varsa ön tarafa da bırakıp totalde 3 tane araç buraya sığdırabilirsiniz arkadaşlar. Ortalama burası 60 metrekare civarında. Yani 60 metrekarelik kocaman büyük bir teras alanınız var arkadaşlar. Özür dilerim. Kapalı otopark alanınız var. Çok rahat bir şekilde yurt dışından geliyorsanız arabanızı getirin. Yurt dışına tekrardan uçakla uçun. Hiç gözünüz kalmadan burada içeride kapalı garajınızın içinde aracınız dursun. Hem güvenlikli olsun hem de tertemiz yerde dursun. Barbekümüz var hemen burada. Yan tarafında musluğumuz da vardı. Onları da gösterelim. Şimdi şurada kargılar var arkadaşlar. Korkuluk olarak bunları yapmışlar. Bunlar zevk meselesi. Yani seven de olur, sevmeyen de olur. Sevmeyen için sökebilirsiniz. Çok basit. Sadece kelepçeler tutuyor zaten. O biraz daha izole bir alan oluşsun diye böyle bir şey yapılmış. İsterseniz siz çimçit veyahut da alüminyum ile tekrardan yükseltmesini yapabilirsiniz. Ortalama 24 metrekarelik bir havuzumuz var arkadaşlar burada. 24 veya 28 olması gerekiyor. Motorları burada. Devam edelim. Buradan giriş alanına, yani villanın ana giriş kapısına doğru geçiş sağlayalım. Komple çakıl taşlarıyla döşemişler. Ev biraz büyük olduğu için ailemiz iki çocuklu 4 kişilik çekirdek bir aile olduğu için artık yenge <laughs> sıkılmış arkadaşlar temizliğinden. O yüzden daha küçük bir yere geçecekler. Burayı sattıktan sonra da işte kendilerine iki katlı bir küçük 3+1 bir dubleks yapacaklar. O yüzden satıyorlar. Onu da söyleyelim. Zaten evi gelip görseniz evde sohbet muhabbet ederken zaten bunların konusu da açılır. Bunları da dile getiririz. Şimdi ikinci bir girişimiz burada. Burada da yine otopark girişi verilmiş ama araç için değil. Burada bir engelli rampası yapılmış. Girişten başlıyor komple. Buraya da bakalım mı? Şimdi girişten başlıyor arkadaşlar. Direkt en üste kadar direkt engelli rampamız var. Bu da çok önemli. Aynı zamanda yan taraftan yürüyebileceğimiz yolumuz da mevcut. Şimdi çocuklar için harika bir alan yapılmış. Şöyle ben kapıyı tutayım, gel Baran. Burası bizim villamızın salondan dışarıya çıkış yapabileceğimiz teras alanı. Bakın trambolini var. Şurada küçük bir salıncak ve kaydırak sistemi yapılmış. Ekstra eklemek istediğiniz bazı oyuncaklar veya aletler olsa yine ekleyebileceğiniz yer çok rahat bir şekilde mevcut. Yani normalde aslında burada teraslar böyle bahçe şeklinde oluyor ama alt katta otopark yapılarak üstünü de bu şekilde teras alanı olarak değerlendirilmişler ve çok güzel olmuş. Ya genelde işte fazla torunu, işte fazla çocuğu olanlar için gerçekten çok kullanışlı bir ev. Bir de içerisinde de uzun zamandır yaşadıkları için tamamen sistemi kurulmuş olduğunu da söyleyebilirim. Şöyle bir köşeye gider misin bana? Şunları da ben göstereceğim. Güvenlik kameraları takılı arkadaşlar. Mesela aktif bir şekilde çalışıyor. Burada uzaktan kumandalarımız var. Buradaki uzaktan kumandalarla şurada İki tane tente bırakılmış. Bakın pergole yapmak yerine bu şekilde daha estetik olduğunu düşünmüşler. Bu şekilde uzaktan kumanda sistemi ile açılır kapanır tenteyi de buraya bırakmışlar. Açtığınız takdirde direkt gölgede kalabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda durdurup yine kapatabiliyoruz. Güvenlik kameralarımız dediğim gibi takılı, evin her bir yanında mevcuttur. Burası da gerçekten oldukça büyük yani. Burası da 60-70 metrekare civarında var. Hemen artık evin içerisine doğru geçelim. 4+2 bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. 2 adet salon mutfağımız var. Şimdi evde hali hazırda oturdukları için biz ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Ondan sonra evin içerisinde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, evimizin içerisine geldik. Hemen devam edelim. Bakın girişte şurada bizi bir vestiyer karşılıyor. Kapının arkasında bir lavabomuz var. Onu birazdan göstereceğiz. Burada şimdi çok fazla sıkışmayalım. Girişte hemen sağ tarafta mutfağımız var. Yani ev sıfırdan farksız bir ev. 4 yıllık ama gerçekten tertemiz. Hiç akarı yok, kokarı yok. Nem alan, rutubet alan, patlayan, çatlayan hiçbir yeri yok. Gerçekten çok sağlam bir ev sahibi olacaksınız. Mal sahibinin kendisinin yaptırmış olması gerçekten çok büyük bir avantaj sizler için. Şimdi salon mutfak alanımız burasıydı. Burada bir Fransız balkonumuz var. Bütün kapı pencerelerimizin hepsinde otomatik panjuru sinekliği takılı. Onu söyleyelim. Ve buradaki elektrik sistemlerinin çoğu da arkadaşlar bu şekilde hem dokunmatik hem de manuel olarak kontrol edebileceğiniz ışıklardan ve jalüzlerden mevcut. Her odamızda, salonumuzda klimamız takılı. Vestel markanın Inverter A+ klimaları var. Vestel markanın televizyonu var. L koltuk, orta sehpa, yemek masası takımı buralarda atılmış. Şuradan da arkadaşlar az önceki gezmiş olduğumuz terasa çıkış yapabiliyoruz. Buradan da direkt dışarıya çıkış yapıyoruz. Dışarıda da işte trambolin, salıncak, işte tek kişilik salıncak, yine orada iki tane oturma grubu, onlar da mevcuttur. Küçük bir bar tezgahı yapılmış. Çok fazla büyütülmemiş buradaki alan çok fazla daralmasın diye. Devamında beyaz lake dolap kapaklarımız var. Antrasit gri gördüğünüz gibi tezgahımızın üstünde güzel bir mermerimiz var. Alt taraflarda yine beyaz lake dolap kapaklarımız. Tam mutfağımızın yanında burada bir penceremiz var. Bu da çok önemli. Direkt hava geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Buzdolabı, bulaşık makinesi, ankastre seti, bunların hepsi bu fiyatın içerisine dahil olacak. Şurayı bir gösterelim bana. Burada bir lavabomuz var. Merdiven altı değil. Bakın bu da çok önemli. Zemini yani tavanı direkt düz arkadaşlar. Şurada iki kapaklı bir sistem yapılmış gördüğünüz gibi. Üst tarafta da termosifonu var. Visan markanın gömme rezervuarı. GPD markanın da arkadaşlar bataryaları burada yine mevcuttur. Şimdi evde çocuk olduğu için her merdivenin giriş ve çıkışına bu şekilde arkadaşlar önlemler alınmış, kapılar bırakılmış. Şöyle şuradan şimdi devam edeceğiz. Aşağı kata ineceğiz. Aşağı katta da bizi ikinci bir salon mutfak alanı karşılıyor. Bunu bıraktığım zaman direkt kapanıyor. O yüzden bırakmıyorum. Şimdi alt kata indik. Video biraz uzun sürecek ama emin olun izlediğinize değecek. Gerçekten kalabalık bir aileyseniz izlediğinize, sonuna kadar baktığınıza değecek arkadaşlar. Bana güvenin. Bölgede bu rakamları kimler istiyor biliyor musunuz? Bitişik nizam. Bakın müstakil değil. Bitişik nizamlı yapılan sıfır villalar var. Onlar bu fiyatları istiyorlar. Sıfır villaların çoğu 2 senelik, 2,5 senelik oldu. Satılmıyor. Çünkü yüksek rakamlar isteniyor. Burada fiyatımız gerçekten çok makul. Nedir? Burada bir mutfağımız var. Yine küçük mini buzdolabı. Hatta 2 tane mini buzdolabımız var. İşte kahve makineleri vesaire, bunların hepsini buraya yerleştirmişler. Dolap kapaklarımız da oldukça yeterli. Bir oturma grubu, bir de televizyonumuz var. Buradan da arkadaşlar direkt havuz alanımızın içerisine çıkışımızı yapıyoruz. Evet, iki katı gezdik. Şimdi artık üst katlara doğru çıkacağız. Çıkmadan önce de burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var ki. Şimdi nasıl yapalım? Sen istersen direkt burayı göster çünkü buraya dönmemiz gerekiyor. Orada bir banyomuz var. Yanında gömme rezervuarımız var. Hilton lavabo takımımız var. Ve arkadaşlar şurası direkt sanki böyle bir çamaşır odası gibi olmuş. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, üstünde de dolap kapakları, havlunuz, tuvalet kağıtlarınız, arkadaşlar temizlik malzemeleri, işte deterjanı, yumuşatıcısı hepsini oraya bırakmışlar. Hepsini de sığdırmışlar. Gerçekten çok kullanışlı olmuş. En alt katta çamaşır işinizi direkt halledebiliyorsunuz. Üst kata hiç çıkmıyorsunuz bile. Şimdi en alt katta salon mutfağımız vardı. Giriş alanımızda yine salon mutfağımız var. Şimdi artık üst katlara çıkıyoruz. Üst katlarda sizlere toplamda 4 tane oda gezdireceğiz. Şimdi yerler tamamen 60'a 120 seramikti arkadaşlar. İlk odadan başlayalım. Üst kata çıktığımız zaman zemin dahil olmak üzere, ortak alanlar dahil olmak üzere direkt zeminimiz odaların içleriyle beraber laminat parke olarak tasarlanmış. Bakın her odada dediğim gibi klimalarımız mevcut. Burası küçük kızımızın odası. Çalışma masası var. Tek kişilik yatağı var. Karşı tarafta yine dolapları var. Eğer burayı farklı bir yatak odası olarak değerlendirmek isterseniz şurası zaten gömme dolap için hazır olan yerdir arkadaşlar.
Burası balkonumuz. Sadece bu odadan çıkış yapabiliyoruz. Bakın etrafımız komple villalardan oluşmaktadır. 2 katlı, 2,5 katlı, kottan alıyorsa 3,5 katlı villalarımız mevcut. Balkonu görüyorsunuz. Çok rahat bir şekilde masa sandalye atılabilir. İlk odamız burasıydı. İkincisi burada. Burada balkon yok. Sabit bir cam bırakılmış. Şuradan şey gelsin diye, güneş ışığını içeriye alabilelim diye. Çünkü şöyle baktığımız zaman aslında villamızın ana cephesi hem güney cephesine bakıyor hem de batı cephesine bakıyor. Köşe başı olduğumuz için ikisine de hakimiz arkadaşlar. Şimdi ortalama 16-18 metrekarelik çok güzel bir yatak odası var. Çift kişilik yatak, iki tane komodin. Şurada da küçük bir makyaj dolabı takımımız mevcuttur. Son odamız burada. Bu da diğer kızımızın odası. Büyük bir giysi dolabı var. Herhalde sanırsam ebeveynler şu anda burayı hem giysi odası hem de küçük bebeğin odası olarak değerlendiriyorlar. Ama yine de arkadaşlar ben metrekare veriyorum ki bilin, yine de şuraya bir gömme dolap atıldığı takdirde bir yatak odası düzeni alsanız ortalama yine 16 metrekarelik bir kullanım alanı olmaktadır. Buradaki duş benim çok hoşuma gitti. Çünkü oldukça büyük. Yani 2,5 fayans sığmış arkadaşlar buraya. 60'a 120 fayanslar var. Ona göre hesabınızı yapabilirsiniz. Şöyle elimi açtığım zaman bakın tam bir şekilde açılıyor. Oldukça geniş, çok rahat bir şekilde burada duş alabilirsiniz. Yine gömme rezervuarımız, dolaplı Hilton lavabo takımımız mevcut. Şimdi 3 tane odada bu katta gezdik. Köşe başı olması büyük avantaj. Bakın söylüyorum. Köşe başı olması sadece arsayı alırken bile gerçekten çok fark ediyor fiyat konusunda. Bu kapıyı kapatalım. Burada ne yapmışlar hemen gösteririm. Çoğu yerde söylüyoruz, anlatıyoruz. Diyoruz ki çatı katlarında eğim geliyor. Bu eğime bu şekilde dolap yaptırabilirsiniz marangozdan diyoruz. Şöyle açtığım zaman bakın alt arka tarafa doğru devam ediyor. Bu da ne oluyor? Eğim kısmını ortadan kaldırıp sanki böyle düz bir alandaymışız gibi bir hissiyat yaratıyor. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Burayı da gösterelim. Tavanımız yine güzel. Bakın giriş yaptığımız gibi benim boyum 1.83. Bana göre pay biçebilirsiniz. Tavan yüksekliğimiz çok iyi. Sadece böyle duşun içerisine girdiğimiz zaman eğer 1.95 değilseniz rahat edersiniz. Öyle söyleyelim. Şimdi son olarak da terasımız var. Bakın yine çift kişilik yatak, klima, spot aydınlatma, asma tavan, led aydınlatma hepsi düşünülmüş, hepsi de yapılmış.
Evet, son olarak da terasımız var. Terasta da yine pergolesi yapılmış, lambirisi yapılmış. Yine o masraftan sizler kurtarılmışsınız. Şurada bir kilerimiz var. Onu da gösterelim. Şöyle açtığımız zaman arkadaşlar içerisinden şöyle komple arka tarafa buraya kadar gelen bir kiler alanımız mevcuttur. Şurada da bir ahşaptan oturma grubumuz var. Başka da şu an <laughs> söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Yorulduk. Gerçekten nefes nefese kaldık. Ev çok güzel, çok kullanışlı ama öyle 2-3 kişilik bir aileyseniz bakın mesela şu anda içinde bulunduğumuz tam durumda bunu anlatıyor. 4 kişilik küçük çocuğu olan, bir de çocuk bakmanın yani ne kadar zor olduğunu bilirsiniz. Hem çocukla uğraşmak hem evle uğraşmak gerçekten yormuş ama 5-6 kişilik bir aileyseniz, geleniniz gideniniz misafiriniz çoksa, kalabalık bir aileyseniz, torun sayınız fazlaysa gerçekten çok ve çok rahat bir şekilde keyfini sürebileceğiniz, işte bu ev bize uygun diyebileceğiniz bir ev arkadaşlar. Şöyle kısaca bir toparlayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Sağtur mevkisindeyiz. Hisar Mahallesi'ne bağlı olan bir mevki arkadaşlar burası. Zaten drone çekimlerimizi yaptık. Sizlere buradaki sahilleri de gösterdik. Üşenmedik. Videoyu bitirdikten sonra gittik arkadaşlar. Bir de sahillerin orada drone çekimi yaptık. Onları da şu anda izliyor olacaksınız. Hem Büyük Anadolu Oteli'nin önündeki huzur sitesi ve halk plajını çektik. Hem de Denizli öğretmenlerin oradaki bulunmuş olduğu sahili sizlere gösterdik. Bir de Sedef Koyu vardı. O biraz daha ileride kaldığı için orayı çekemedik arkadaşlar. Ama bunların hepsine ortalama 1 kilometre mesafedeyiz. 252 metrekare tam müstakil. Bakın yanlış anlaşılmasın. Tam müstakil bir arsamız var. Bitişik nizam değil. Toplamda 4 katlı, 4 oda, 2 adet salon mutfağa sahip, yerleşmesi yapılmış. Hiçbir masrafı yok. Yapabileceğiniz ekstra hiçbir şey yok. Her şeyi tasarlanmış. Gelip sadece oturmak kalmış size. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Didim içerisinde daireniz var ise 2+1 veyahut da 3+1 bunlarla takas yapılabilir. Küçük bir araba varsa takas edilebilir. Eşyalı almak istemiyorsanız gelip bakarsınız, eşyalar sizin zevkinize çok uymuyorsa eşyasız olarak da teklif verebilirsiniz. Buna da açığız ama şu anda full eşyalı, videoda ne izliyorsanız hepsi içerisinde dahil olacak şekilde 11 milyon 850 bin TL'den yani 320 bin Euro'dan sizlere satışa sunulmuştur burası. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yapmanız gereken tek şey bizleri aramak, bizlerle iletişime geçmek, detaylı bilgi ve sunum için buna ihtiyacınız olacaktır. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.